Hepimiz kurduz.
Selam dostlarım. Yeni bir video konsepti olarak Darius vs Filanca şampiyon eşleşmelerinden oluşan serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Karşımdaki Yasuo oyuncusu oynamayı bildiğinden dolayı 600 küsür K olması lazım. Oyun başlangıcında gayet sakin davrandı. Atraksiyonların, vuruşmaların olduğu kısmı, başladığı kısmı yorumlarda ben belirteceğim. Dileyen sıkılmadan o dakikadan itibaren izlemeye başlayabilir. Dilim döndüğünce nasıl oynadığımı anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Hemen seriden bir Doran'ın kalkanımızı, totemimizi, can iksirimizi alalım. Şuradaki çalıda bir yerimizi alalım. Geçerse direkt W gömeceğim. Buradan geçmedi. Atalım totemimizi.
Kanun insanları ödlek yapar.
Q'muzu açalım. Şu 3 milyonun canı neredeyse eşit olacak. Hem minyonlara hem adama çarptırmayı deneyeceğim Q'yu. Çarptıramadık, olsun.
Abi kışkırtma çekmemiz yok mu abi peki?
Ayıp olur ya. Hop.
Öyle mi?
Ondan önce 2 olduk. E'yi açtım.
Benden saklanamazsın.
Biraz riskli. Adam ölümcül tempo girmiş çünkü.
Barış olmayacak.
Kanama hala devam ediyor. Flash Q tutuştura yapacağımı biliyor. Geride oynuyor adam.
Ya.
Bilen Yasuo'lara karşı oynamayı seviyorum ya. Gerçekten kaliteli oyun oluyor.
Güzel dodge. Yalandan gördüm.
Darius'a da şimdi mana yitirme sıkıntısı oluyor ya. Hani skill'leri fazla kullanmamak gerekiyor. Ultiye kalmıyor ondan sonra oturup ağlarsınız.
Kurtlar kapına dayandı.
Çok ağlamıştım var yani.
Kokunu aldım.
Bak şimdi salak herif canın azalmıyor.
O
Lane'de niye duruyor?
minyona Q atmaya geleceksin sen. Şöyle gel buraya. Düz vuruş W.
Avım sensin.
Hop. Flash Q atsam. Hortumuna yakalanırsam diye öyle çok kötü oluyor biliyor musun?
Kelleni tahtından indireceğim.
Flash atıyorsun. Hortumu havada tutuyor seni.
O bayağı koyuyor ya. Bir de mal gibi çar yerinde duruyor ya.
Sürüm kraliyet kanına susadı.
Yasuo'nun ultisine saklayın. Hortumuna saklayın E'nizi. En sevdiğim şey Sefa. Hortum atıyor da aynı anda sen E atıyorsun ya, çekiyorsun ya.
Ne aşağı atamıyor, ulti atamıyor, kalıyor öyle.
Aynen ulti atamıyor.
Böyle bir giriş yok ama ya. Adam dümdüz gitti flash attı la çocuğun üstüne.
Bu mu?
Beni pinkliyor. Abi salaksın ama çocuk ya.
Demasya bir hastalık.
<laughs> Allah Allah.
Boş ver ya.
Ben
Rolden reportlasana abi. Vlad'a bir baksana ne yapıyor.
Orman mı dönüyor?
Ha, ormanım dönüyor.
Amacı ne ki? Fark etmez diyor. El ısıtmaya girdim diyor. Oyna diyor. Çocuk triplerine girmiş.
Ama çarp da bu be ya.
Yok ben...
Q benim hiç bugün balta beni kısalmış herhalde ya.
Benim balta mı abi?
Q'yu erken harcadım.
Çapı.
Flash W tutuştur ultiyi. Ama biliyor öyle yapacağım. Baksana direkt geride oynuyor adam. Şu item direkt zaten çelik kaplama çizmesi Ninja tabi direkt bitiren şeylerden biri Yasuo'yu. Temel hasarını düz vuruşlarından aldığı için. O da çizme almış. Hız farkını koyamayacağım ama olsun.
Kardeşim.
Freeze'i koyarız burada. Hız alacaksın şöyle.
Çocuğun sağ solu pek belli olmuyor şu an.
Hız alacaksın. Bak hortum attırmamayı şöyle dedim. Hop.
Orada tam şeyi keseceğim.
Bu arada gösteremedim ya.
Biri mi geldi?
Tam rüzgar attığı zaman siz havalanıyorsunuz. Havalanmadan önce E attığın zaman aynı anda havaya kalktığınız için ulti atamıyor adam. Onu gösteremedim ama. Şu item gerçekten hani minyonu kestiğiniz zaman daha fazla hız veriyor. Darius için biçilmiş kaftan ya adeta. Bundan hız alıp Q'nun dış tarafını değdirdiğiniz zaman zaten adam gidiyor.
Bu toprak sana mezar olacak.
Şu an ne? 83'e 112 milyon. Böyle sadece tecrübesini alır. Alamaz bile. Lane hakimiyetini elinize geçirdiğiniz zaman. Bir de hareketleriniz bile emin olun karşınızdaki rakibin motivasyonunu, psikolojisini ister istemez etkiliyor. Sıkıntılı arkadaş buraya geldi. Yapma be gülüm. Yani sen böyle bir karaktersizlik yapınca ne anlıyorsun ki? Saldı mıydı? Geldi buraya. Adam triplere girdi ya. Şaka gibi.
Zaaflarından faydalanacağım.
Git öl şimdi ona. Ellemeyeceğim, ölsün. Şöyle bir Q dışından çarpalım. W. Flash E. Şu an çekmiş olmam lazım. Güzel. Görüş olmadığına emin olduğunuz zaman direkt yapılacak şey basit. Q'nun dış tarafıyla giriyorsunuz. Sen gel buraya. Sen de öl. Ben buraya gideyim. Gerçi E'm yok ama. E geliyor. Kanama sıfırlandı. Double laf aldık. Güzel. İkinci olarak ben E yeteneğini güçlendiriyorum. Bekleme süresinde azalma ve karşımda tank olmasa bile zırh deşmesini arttırdığı için fiziksel anlamda bayağı bir güçlendiriyor karakteri.
Ben celladım.
Bilmiyorum bu Vlad'la ne yaparız? Oldu o kadar ya. 257 güzel. Şuradan biri gelecek ama. Burada boş boş durmanın manası yok. Kha'Zix top tarafındaydı.
Hepimiz kurduz. Bile beni zapt edemez.
Karşıda can çalma odaklı karakterler olduğu için Yasuo da çıkacak bundan. Yone de zaten var. Draven zaten fiziksel hasar vuruyor. Direkt çiviliğe çıkın. İçiniz rahat etsin. Vermeyeceğim bu arada. Kaybedilecekse de savaşılarak kaybedilsin. Bak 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 sıçralara bak.
Deneyecek bir şey yok ki. O Vadi beni trolledi, gördünüz mü orada?
Asla bir kurda sırtını dönme.
E ile çekemedim adamı. E ile çekecektim şurada, Vadi beni trolledi.
Kasaplı kuzu gibi planları tutmadı.
İkinci itemim olarak da çivili zırhını bitirdim. Yani sonuçta karşıda Yasuo var, Yone var, Draven var. Bu üçü zaten oyun içinde. Kha'Zix de var tabi. En çok hasar vuran şampiyonlardan birisi. Rahatlatır sizi, özgüven verir size. Şu an mesela hani tek yemeyeceğinizi biliyorsunuz.
Depremin şiddeti. Ödlek.
Hadi.
Bunu aldım bir kere.
Güzel, canımızı da çaldık. Güzel oldu, bayağı güzel oldu. Hız kesen geliyor. Güzel.
Kurt sıradaki gelsin.
O riske girmedim. Direkt tutuşturdu attım bu arada.
Artık özgürsün.
Şu şeyi devreye girmesin diye. Ölümsüz kalkanyayı. Yasuo orada hortum yapıp büyük ihtimal bize deneyecek. Ulti attırmayacağım ben ona.
Bu barış zindanından kaçmalıyız.
Hop gel buraya. Güzel. Bir tane güzel ana bakıyor oyun. Oyunun kaderinin değişmesi. Orada çektim, denedik. Jhin güzel gördü arka tarafı. Boşa gitmesin. Ormanda duran her şey, eğer ormancınız yakınlarda değilse alın, boşa gitmesin.
Nereye böyle? Kaçamazsın.
Görüş alırsınız buradan. Altını zaten XP'si de cabası.
Ben zorbaları yok edip krallıklarını ateşe boğmak için dünyaya geldim.
Leona. Hop gel buraya. Sen gel buraya. Gelemedi. Ulti attım direkt 5. Oo, bayağı vurdu. Sözümü bitireydim be bir.
İmdadına yetişen olur mu sandın?
Jhin'de zaten bayağı bir hasar var. Ormancılar öldü.
Kurtuluşun yok.
Benim kanamada zaten bayağı bir vuruyor. Şöyle bir görüş alalım E ile.
Yaralan.
Küçük de olsa bir şu alanı görüyoruz.
Barış olmayacak.
Güzel. Midi tip altınımızı harcayalım. İkinci item olarak da Sterak çıkmayı düşünüyorum.
Tankla aramdaki herkesi biçeceğim.
Hız kesen Q kombosundan bahsedeyim biraz. Zaten anlaşılmayacak bir yanı da yok. Q atma mesafesinde değilse rakibiniz, Q'ya basıp ardından hemen hız kesene bastığınız takdirde baltanın dış yüzü adama çarpıyor.
Güçlüler yükselecek.
Kanama yükü sağlıyor. Eğer tek birisini yakalayabilirsem uygulama olarak göstereceğim. Kha'Zix solo'da tek başına. Aslında burayı biz oynamamız lazım. 4 kişiler çünkü. Burası totemli değil ise eğer Kha'Zix buradan geçecek.
Bu savaş daha yeni başladı.
Hop gel buraya. Çok güzel.
Biraz ultimizi atamadık ama olsun, güzel. Ulti illa ultinizle katletmeyi beklemeyin yani. Ben ona flashlarım ya bu arada.
İlahlarla krallara tahammül ettiğim yeter. Bu iş burada bitecek.
Gel buraya. Oha!
Düşmeli.
Ölümün dansı alsak aslında güzel olur. En azından anlık olarak tek yemeyiz. Şöyle bir alayım. Alev ejder olduğu için öncelikli olarak hasar odaklı gideceğim. Normalde zırh alırdım. Sterak'lı olduğu için 3-5 AD 3-5 AD'dir mantığı. Oradan oluyor. Mantığı yakalanmış herhalde.
Ne kadar ölsem de
Kötü oldu bu ya. Aslında baya güzel hasarı var da. Bizi bekleselerdi keşke. Satış koydu la. Bizimkiler. Öldün mü? Kanamayla mı?
Bak sadakatin sonu ne oldu?
Güzel.
Önce sen,
Herkes de beni trollüyor böyle ya. Cidden ben anlayamadım ki.
kimse o.
Vermeyeceğim güzel kardeşim. Oynayacaksınız. Seve seve oynayacaksınız. Bu oyunu seve seve oynayacaksınız. Seriden.
Özgürlük için tek şansın ölüm.
O yeni konmuş bir totem var burada. Buradan biri geçiyor ama. Ulti deneyecek bu arada ya. Ama yapma ya. Hiç vuramıyor musunuz gerçekten? Yani
Bütün krallar büyür ama bazıları daha çok.
şaka gibi. 5 kanamayla Leona'dan yapıyorum şu an. Güzel.
Kaçamazsın.
Bitti oynuyor. Yakınınızda ulaşılması en kolay kim varsa ondan 5 yük yapmaya çalışın. Uzaktan menzilli şampiyon olur, yapamazsınız. Geri gider, sıçrar. Milletten neden tanka vuruyorsun tepkisini alırım diye korkmayın. Ölümün dansı itemimizi aldık. En azından Yasuo ve Yone'den, Draven'dan, gerçi hepsi Leona hariç biraz daha az hasar yiyeceğiz. Yani zamana yayılacak zaten. Pasifi güzel.
Kan kokuyor.
Sefacım öleceksin Sefacım. Şimdi burası oynanır. Niye? Baronumuz var çünkü. Sen gel buraya. Hop. Gel buraya. Ama ne bu? Neyle vuruyorsun ki sen? Bir hareket ettirmedin beni be gülüm.
Ultiyi direkt atmak istemedim ya. Can çalar öyle atarım dedim. Neyse topladı bizimkiler. Ne kurtarır beni ne yaşatır beni. Verdiği candan ötürü Haşmetli Hydra tercih edeceğim. Her zaman derim zaten Darius'un hasar ihtiyacı yok.
Çek olur. Oysa kurtlar her zaman aç.
Hasar itemine ihtiyacı yok. Pasifinden gelen hasar her ne kadar aslında burası riskli ya. Bayağı şey olur çünkü.
Kurtlara layık bir ziyafet.
Güzel.
Kralın ölümü benim.
Yöne gidecek zaten buradan. Biraz ultiyi kötü attım ama adamı göremedim hiç.
Üstüne biraz kırmızı bulaşmış.
Midi neden kimse gitmiyor? Midi pushlasak keşke.
Demasya kan denizinde boğulacak.
Yani orman dönüyor hala bu eleman. Yone ulti, Yone ultisi yesek.
Ben kurtarıcı değil. Ben celladım.
Stun'dan çıkacağım diyor zaten. Hop onu tek yakaladık.
Burada öleceksin.
E'yi görmediniz. Aynı bunu bahsediyordum. Çom ağzımı açtım.
Savaştım.
Oyun çok uzadı ya. 40 dakikalık oyun mu olur ya? Normal mod. Dereceli olsa salmıyor da kimse oyunu. Salmak da istemez gerçi. Bu oyun modunu hani derecelisi, sihirdarı, normali falan yok.
Gerekirse ölümü bile tahtından ederim.
Maksat şey, emek veriyorsun. Normalde olsa lig puanı gelmiyor ama emek veriyorsun sonuçta. Herkes kazanmak ister. Sen 40 dakika küsür, 45 dakika küsür oyun oynayacaksın. Hani insan istiyor emeğinin karşılığını. Güzel, çekişmeli maç. Şu biraz sıkıntılı olmasaydı eleman.
Hepimiz kurduz. Öldürmek dünyayı, ilah bir kralı öldürmek her şeyi değiştirir.
Yonik aşağıda aslında. Burası oynanır ya. Ne yapıyor bu arkadaş? Hoppa, gel buraya.
Sürüneceksin. Sıradaki gelsin.
Sıradaki gelsin.
Kralın için kana.
Ya hasarı. Ama minyon beni niye bu kadar trollüyorsun ya?
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Geldim oğlum. Geldim oğlum.
Kaç kork.
Oo.
Dostlar harekete geçti kere.
Görünmez oldu. Draktar'ın pasifinden dolayı görünmez oldu. Benim ulti animasyonu direkt iptal oldu. Orada olmasaydı. Gerçi Yone geldi. Alırdı büyük ihtimal ama en azından Leona'yı da yanımda götürürdüm.
Ölüm bile beni zapt edemez.
Haşmetli Hydra'mızı da aldık. Temlerimiz tamam oldu. Baron aldılar ama Baron gelip geçici. İlla ki takım savaşlarında etki ediyor. Mühim olan şu son ejderi vermememiz. Jindeki hasara güveniyorum aslında. Bizim Sefa'nın çarpı var mı? Var.
Kralları susturup ilahları katledeceğim.
Çok güzel.
Kesin olmaz.
Ulti attırmadılar ki bir. Draven
Güvenlik bir kandırmaca.
bundan bahsediyordum. Güzel. Jin'imiz 992 mi? Ben yanlış görüyorum. 902 hasarı varmış.
Kurtlara yeni öğün çıktı.
Güzel. Çok güzel. <laughs>
Yeni
Elinize sağlık diyelim de. Yazamadım da.
Sanatın
Sıkıldım bu. Yani bitirmeyi oynamam normalde. Sıktı, kafam yoruldu. Yani 45 dakika oyun olmaz. Zor olur.
Kurtuluşun yok.
Videonun sonuna geldik dostlar. Sonuç itibariyle Yasuo'ya karşı ben ne yaptım? E yeteneğinizi düzgün kullandığınız zaman hortum atma animasyonunu tam gerçekleştirirken siz de onu kendinize E ile çektiğiniz takdirde ikiniz aynı anda havalanıyorsunuz. Size ulti atamıyor. Bu aşırı şekilde işinize yarar. Baltanın dışında vurmakta bitiyor olay. Alacağınız itemleri rakibinize göre seçin. Yeni itemlerden sonra zaten ölümsüz kalkan yay illeti çıktığından dolayı eskisi kadar ölü adamın zırhı çıkmıyorum. Genellikle çivili zırh çıkıyorum. Hız kesen Q taktiği yapıldığı müddetçe rakibinizi kolayca alt edebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.